Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlar. Ve Narin Güran'la ilgili haberler geldikçe anbean sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve son dakika haberi, yeni bir dosya şu anda girdi. Çok önemli bir dosya. Haberin detaylarına bakalım.
Daha çok kötü bir şekilde hayatına son verilen Narin Güran ile ilgili 12 kişi tutuklanmıştı. Olayla ilgili ilk tutuklanan isim olan Narin Güran'ın amcası Salim Güran'ın yeğeninin kaybolduğu gece cesedin bulunduğu dere yatağına gittiğinin HTS kaydı ile tespit edilen görüntüleri dava dosyasına girdi. Diyarbakır'da 19 gün boyunca kayıp olarak arandıktan sonra cansız bedeni dere yatağında bulunan Narin Güran tüm Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Narin'in ölüm sebebiyle anne ve abisi dahil 12 kişi tutuklanmıştı. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede aracında Narin'e ait DNA ve kıl örneği bulunan amcası Salim Güran, annesi Yüksel Güran ve ağabeyi Enes Güran ile gözaltına alındıktan sonra cesedi dere yatağına taşıdığını itiraf eden komşuları Nevzat Bahtiyar'ın HTS ve baz istasyonu kayıtlarına göre olay anında aynı evde olduğunun tespit edildiği belirtilerek iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede Salim Güran'ın Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos gününün gecesinde araçla cesedin bulunduğu yere gittiği tespiti yer aldı. İddianamede Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunduğu yere aile üyeleri ve şüphelilerin bilme ihtimali doğrultusunda eğer tutmaz deresini gören kamera kayıtlarının ayrıntılı olarak incelendiği belirtilerek olay günü bir aracın saat 22.35 sıralarında cesedin bulunduğu yere doğru hareket halinde olduğu, saat 22.48'de cesedin bulunduğu alanda durduğu, saat 22.55 sıralarında ise dönüşe geçtiğinin tespit edildiği, dar alan baz çalışmasına ilişkin bilirkişi raporu ve HTS analiz raporu kapsamında değerlendirildiğinde kamera kayıtlarında cesedin bulunduğu yere gelen kişinin şüpheli Salim Güran olduğunun net bir şekilde tespit edildiği bilgisi var ve şu anda gelen haber bu kadar. Haberler geldikçe size anbean aktarmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız haberlerimizden anbean haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.